ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت
Evet arkadaşlar, bugün ailemle birlikte video çekeceğiz.
فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Ben yazacağım, onlar anlamaz. Evet arkadaşlar, bugün ailemle birlikte video çekeceğiz. Şimdi bu evin iç dışına çıkmayacağız.
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك وإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Çıkan bir daha giremeyecek bu eve.
بسم الله الرحمن الرحيم.
1, 2, 3 başladı.
وضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Oh yeah. Teyze. Evet arkadaşlar, bugün kardeşim kumsal kızları da yaşasın.
بسم الله الرحمن الرحيم.
<laughs> Ne demiştir ben anlamadım tam.
ألم نشرح لك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع
Kızlarım da Tuba ve Esma. Şimdi ilk moda yarışması oynayacağız.
العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Kız dur gitme lan. <laughs> Hepimiz karar alacağız. Bir renk seçeceğiz. Ve o renk giyineceğiz. O renkte bir eşya çıkacağız.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ve o renkle ilgili
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد كفوا أحد.
giyineceğiz.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tamam mı?
قل أعوذ برب الفلق من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة.
Tamam mı? Jüri kim ister? Jürilik yok. Jürilik yok.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Jürilik yok.
ألف لام ميم ذلك الكتاب
Sadece ortaklaşa
للمتقين الذين ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة
bir renk seçeceğiz. O renkle elbise giyineceğiz. Sonra öge çıkaracağız.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
En son çıkaran dışarı gidecek.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Eleniyor.
Ele. Eleniyor. Tamam mı? Renk A, Y, X, sen. X, sen söyle. Bu benim annem arkadaşlar. Bu da teyzem. Bu da kardeşim. Berene mi? O ne? <laughs> O ne? Ben yok dedem, tövbe estağfurullah. Renk evet. Evet. Sarı olsun dedi. Arkadaşlar hemen giyiniyoruz sarı sarı. Bir ne giyeceğim? Bunu giyeceğim. Bunu mu giysem, bunu mu giysem? Bence bunu giyerim çünkü daha kafama göre. Yani bunun şeyi de var. Takımını kurdum ben bunu. Aslında arı vız vızın daha güzel. Arı pıs pıs pıs. Arı pıs pıs pıs. Arı pıs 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 diye bağırır. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar dolaştım. Şu anda annem giymiş. Ve annem giymiş.
Nasıl?
Annem giymiş, bir tek şu ikisini bekliyoruz. Şu cücükleri bekliyoruz. Aa, ikisi de aynı şeyi giymiş. <laughs> Ne güzel. Bitti mi diyeyim? Bitti mi? Eşya çıkaracağız, bekleyin.
Eşya.
Şimdi eşya çıkaracağız. 1, 2, 3. Kız teyze.
Çıkardım.
Ben de çıkardım.
Bak elma şey altın.
<laughs> Altın çıkarmış. Teyzem ne çıkardı? Teyzem orada. Teyze. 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 Gelsene.
<laughs> Hadi. Buraya buraya. Bu ya ya. 2 saat yazıyorum. Herkes eline bir sarı eşya açsın. Evet, herkes eline sarı eşya alsın.
Tamam.
Ben aldım.
Ben de altın aldım.
Ben aldım. En son Esma çıkardı.
Ne? Ya.
En son Esma çıkardı. Esma çıkardı. Esma çıkardı. En son Esma çıkardı. Esma sen diskalifiye oldun.
Çıldım.
Niye? Ama bir kez oyunu nasıl şey oldu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam tamam.
Amene Resulü bima unzile ileyhi min
Esma'ya bir hak daha veriyoruz.
Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi la nufarriqu beyne ahadin min rusulihi ve kalu semi'na ve ata'na gufraneke ya Rabbena ve ileykel masir.
Teyzemle ben aynı şeyi giyeyim. Şey yapmış. Teyze dur, ne yaptın? Teyze teyze.
Hadi.
Teyze dur, ben de geleyim.
La yükellifullahu nefsen illa
Bir daha.
Renk
vus'aha laha ma kesebet ve aleyha
ki şimdi ben söylüyorum.
Pembe.
mektesebat. Rabbena la tuâhizna in nesînâ ev ehta'nâ. Rabbena ve la tahmil
Teyze gel.
aleyna isran kema hamaltehu
Teyzem neden gelmiyor ha?
min qablina.
Abla pembe de.
Pembe diyeceğim.
Rabbena ve la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna
Pembe.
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 warhamna min ente mevlana vensurna alel kavmil kafirin.
Başya.
Diyor.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim.
Pembe şapkam.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Pembe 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 lazım bana buradan.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Hmm.
Ay, açılırım düştü. Ben de komutarım. Ay, pişti.
Bitti.
Benimki de az kaldı, bekleyin. Evet arkadaşlar, az kaldı şu anda. Zamanla yarışıyorum resmen. Eşya çıkar o zaman. Oha, aynı anda bitirdik. Eşya yazayım. Eşya. Oha, teyzemde şey var.
Getirdim.
Ay annemde.
Eşya.
Eşya çıkardım ben.
Ben de çıkardım.
Eşya. Eşya.
Bakalım kim kazandı.
Kim? Kız o eşya pembe mi? Pembe değil. Pembe değil. O.
Bu teyze kaybetti.
Ha, kazandım.
Kim?
Neyse teyzeme de bir hak daha verelim. Mehmet teyzeme diyor.
Eşyayı mi?
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tura geçiyoruz. Evet anne, teyze ve kardeşim ikinci tura geçiyoruz. Eğimdeydi. Tamam. Tamam. Götüm. Aa, babam.
Hadi ikinci tur ne?
İkinci tur ne olsun arkadaşlar? Ne olsun Esma kardeş?
İkinci tur. Yerden yüksek.
İkinci tur saklambaç. En çok ebe olan kişi diskalifiye oluyor. <laughs> Sonra
Gidiyor, ben ne yapayım?
Tamam mı? Evet arkadaşlar, ikinci turumuz saklambaç. Şimdi ben saysam
Allah.
diskalifiye ne ki? Oyundan çıkıyor. Ben ne? Ben sah ne?
Beni
Ne diyor ki ben anlamadım. Ne? Ne? Saklambaç sevmiyorum. He, tamam.
Benim.
Arkadaşlar şimdi saklambaç olmayacak. Ne olsun? Yerden yüksek olsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, yerden yüksek olacak, yerden yüksek.
Anne gözükmez. Dedi.
Evet arkadaşlar, annem ebe değil dedi. Ben de ebe değilim diyeyim. Ebe değilim. Ebe değilim. Esma ebe es.
Ama bana ne demediniz bana.
Bana ne? Evet arkadaşlar, Esma ebe.
Esma ebe.
Ebe. Teyze gebeledi.
Çıkıyoruz, bay bay. Aa, çıkıyor. Biz çıkıyoruz, yarın saat sona geçeceğiz. Uymaz. Neyse, bay bay. Evet arkadaşlar, annem çıkıyor. O şimdi çıkmayın. Evet arkadaşlar, şimdi annem ile teyzem çıkıyor. O yüzden kardeşimle birlikte oynayacağız. Şimdi sarılalım. Esmanur ebeydin, hadi geç yerine.
Ne?
Ne?
Bir şey kullanmak yok o zaman.
Tamam, hadi başla. Parmak ucu da sayılır. Annem ve teyzem çıktığı için Esma ebe oldu. O yüzden hala Esma ebe. Başlamıştı zaten.
Sinek doluyor. Ben anlamadım bu sinekler nereden geliyor?
Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki.
Zaten.
Ebe.
Hayır, hayır, bak ayağım yerde değil. Ayağım yerde değil. Din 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 din. Arkadaşlar bakın, cadı yakalayamıyor.
Nerede?
Yerden yüksek oynuyoruz ya. <laughs> Tepeye çık. Geliyorum size en tepeden. Oh, abo, abo, abo. <laughs> Çıktım, çıktım, çıktım. Bakın kayayım da. Nasıl kaymam? Çok mükemmel. Ağır olduğum için bak aşağıdayım. Ay, bir şey kullanmak yok dedin. Tamam, bir şey kullanmak var. Herkes bir şey çıkarsın. Ben bu zıplama aletini çıkardım.
Ben bu.
Ne? <laughs> Motor. Yakalayamazsın ki öyle. Yallah.
Eşya yok. Bir şey yok.
Tamam, bir şey yok. Evet arkadaşlar, 3. tura mı geçelim yoksa hala 3. tura geçelim çünkü bu Esma yapamadım.
Üçüncü tur zor olacak.
Evet, 3. turda şey yapacağız. Oyun durdu artık. Oyun bitti. 3. tura geçiyoruz. 3. turda her şeyi yapabilme var. O yüzden başladı.
Bunu çıkarayım. Yoksa beni gider şeyle atar.
Sen öyle san.
Sen öyle san. Bir, iki. Ya seni burada izlemek istiyorum.
Nerede?
Burada. Gel bak.
Çıkma lan.
Çıkmıyorum. Aa, sen çıkacağım, birazcık kaldı. Çıktın.
Ya.
Tamam, çekil oradan. Evet arkadaşlar, şimdi istediğimiz her şey var değil mi?
Hayır, hayır. Atmak yok bana ne?
Atmıyorum.
Atmak yok.
Bana ne var?
Hayır, bana ne? Hayır, atmak yok.
Evet arkadaşlar, şimdi oyun burada biter bence çünkü kardeşimi burada atacağım.
Hayır, atmak yok. Atmak yok.
Tam arabalar da yok. Hadi arabalar da yok.
Tamam.
Dur bir şey bebek arabasını çıkarayım. Gel lan buraya. <laughs> Böyle olmaz.
<laughs>
Sen ilk 10, 10 20 ilk 20 saniye sen, ilk sonra 20 saniye ben, hadi. Bırak onu.
Tamam.
İlk ben.
Dur dur biraz gel.
Hayır, bana ne, hadi. Tamam, geçtim.
<laughs>
Baş.
Dur dur.
Baş hadi, bana ne, başla. Saysana 20 saniye.
1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Ama bana ne?
Çıkmayacaksın artık. Hayır, çıkmayacaksın. Hayır, öyle bir şey yok.
Öyle demedin.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey var.
Bana ne?
Bana ne? Hayır.
Bana ne? O zaman olmaz ki oyun öyle. Hemen şey oluyor.
Olur olur. Hayır, olur. Bırakır mısın?
Bana ne?
Hayır.
Bana ne?
Haksızlık yapma Esma'cığım.
Bana ne?
Tamam. Sen bilirsin. Gel, sıra sende.
Tamam.
Oo, ben seni çıkarmasını bilirim. Ben seni çıkarmasını bilirim.
Bana ne öyle yok.
Bana ne, sen de benimkini saysaydın o zaman.
Bana ne?
Saysaydın. Bak saysaydın. Şu anda sen beni şu anda içeri tıkmıştın. Na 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 na. Arkadaşlar şimdi 10 saniye geçti. Sayıyorum içimden. Evet arkadaşlar, geliyor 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 geliyor. <laughs> Bum bum. Oha, yandaki eve bak. <laughs> Yandaki eve baksana, çok güzel. Hayır, arkandaki ev daha güzel.
Bana ne?
Na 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 na. Arkadaşlar aklıma fikir geldi. Buraya çıkamaz ki zaten. Aa, bitti bitti bitti. Zamanı bitti, sıra bende. Bekle, şeyimi çıkarayım.
Zıplamak var mı?
Yok. Ben zıplamadım. Neredesin?
Burada.
Hayır, oraya nasıl gireyim ben?
Tamam.
Ben zaten süren bitmişti diye.
1, 2,
Ben sana fazladan verdim.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aa, bana ne?
Evet arkadaşlar, <laughs> bakın yere düştü.
Bana ne? Bana ne? Bana ne ilibacılık, bana ne?
Arkadaşlar bakın, seyirciler bakın.
Bana ne? Bana ne? Ben bir de bu oyuna girmeyeceğim ya.
Hey, ay bebek. <laughs> Ay arkadaşlar, gördünüz mü nasıl da?
Oyunu da sileceğim.
Hayır, silme. Silme.
Bana ne?
<laughs> Tamam. Tamam arkadaşlar.
Bana ne? Öyle yok dedim, sen diyor diyor öyle yapıyorsun.
Evet arkadaşlar, burada
Evet arkadaşlar, burada bitmedi. O beni ilibacılıkla yaptı dedim, öyle yoktu. Vır vır geliyor manyak bu. Öyle yok dedim.
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Kapat ya.
Bizi izlemeyi
Allah belanı versin.
Bizi izlemeyi ve abone olmayı
Abone olmayın.
Abone olmayı unutmayınız. <laughs> Görüşürüz. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Durun, size şunu da yapayım. Görüşürüz. Bay bay.